Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Haziran 2022 Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktaralım. 4, 14, 27, 31, 48, 58. Bunlar bizim şanslı 6 adet numaramız. Eğer bu şanslı 6 adet numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyununun kolon bedeli 4 liradır. İsterseniz Milli Piyango bayilerinden, isterseniz Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Süper Loto oyunu dediğimiz gibi Salı, Perşembe ve Pazar günleri çekiliyor. Salı günü 21.30'da, Perşembe günü 21.30'da, Pazar günü ise saat 20'de şans topu ve Süper Loto sonucu da yine 21.30'da açıklanıyor. Süper Loto'yu millipiyangoonline.com'dan oynayabilirsiniz. Diğer tüm Milli Piyango oyunlarını da orada bulabilir. Online bir şekilde bakiye yükleyerek oynayabilirsiniz. İster kendiniz işaretleyerek Süper Loto'yu oynayabilir. İsterseniz makineye sen seç diyerek makinenin belirlediği numaraları oynayabilir. İkramiye kazandığınızda da bu ikramiyeleri online oynadıysanız online olarak bakiyenizi hesabınıza, banka hesabınıza transfer edebilir. Bayilerden oynadıysanız yüksek ikramiyeler için Milli Piyango şubelerini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.